Ben daha fazla dayanamıyorum. Benefit'in şu maskesini birlikte deniyoruz. En güzel cilt bakımı gece yapılır. Tabii ki de paket sıyıracağız. Bununla yapacağız. Şöyle bir gözeneklerime bakın. Zaten görünmeyecek gibi değil. Bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben bir ürünü ne kadar sürersem o kadar çok işe yarayacağını düşünüyorum. Mesela şuramın ne günahı var? Buraya da süreceğim. Ama bura ne alaka değil mi? <laughs> Ya burayı niye sürdüm? Yeterli. Reels kapağı için iki poz vereceğim. Şu kuruyana kadar ben dizi izliyorum. Sen de beni bekle. Taram. <laughs> Sadece şurayı çok sürdüğüm için mi kurumadı? Yoksa kurumasına daha var mı? Gözeneklerime bakın. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Görüyor musunuz? Artık bence silmenin vakti geldi. Ha, kolay çıkıyor. Bir şey diyeyim mi? Yüzüme hiçbir şey sürmedim ve çok parlak duruyor. Normalde kil maskesini sildikten sonra böyle yüzüm bir kurur. Böyle nemlendirici şak diye yapıştırmak istersin. Ama yüzüm değişik bir şekilde yumuşak. Sanki gözeneklerim gitmiş ya. Bak, bak, abartmıyorum. Çok sevdim. Ay ben bir kendime geldim. Öpüyorum o zaman sizi. Bay bay.